Kulübümüz yıllık olağan bütçe toplantısına ilişkin bir duyuru yayımladı.
Tüzüğümüzün yirmi altı A maddesi gereğince kulübümüzün yıllık olağan bütçe toplantısının aşağıdaki gündemle yirmi Nisan Cumartesi günü saat onda Lütfi Kırdar Uluslararası Kongre ve Sergi Sarayı Anadolu Auditorium Salonu'nda yeterli çoğunluk olmadığı takdirde ikinci toplantının çoğunluk aranmaksızın yirmi yedi Nisan Cumartesi günü aynı yer ve saatte yapılması kararlaştırılmıştır. Üyelerimize duyurulur. Saygılarımızla Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu. Gündem bir. Açılış. iki. Genel Kurul Başkanlık Divanı'nın oluşması. üç. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın söylenmesi. dört. Kulüp Başkanı ya da görevlendirdiği kişinin sunuş konuşması. beş. Bütçe tasarısının görüşülmesi ve bütçenin karara bağlanması. altı. Dilekler.
Futbol haberleriyle devam ediyoruz. Kasımpaşa maçında attığı son dakika golüyle takımımızın önemli bir üç puan kazanmasını sağlayan Carlos Vinicius, Galatasaray Televizyonu YouTube kanalına özel açıklamalarda bulundu.
Galatasaray'ımızın Antalya'da Kali'nin Belek Otel'deki kampı devam ediyor ve kampta da özel bir röportajımız var. Takımımızın başarılı oyuncusu Carlos Vinicius'la birlikteyiz. Öncelikle teşekkür ediyorum röportajı kabul ettiği için. Doğum gününü kutladık. Ee, öncelikle ben bir kez daha yeni yaşını kutluyorum.
Parabéns pelo aniversário. Vou repetir que feliz aniversário.
Ee, yeni yaşıyla ilgili ne söylemek ister?
Obrigado, obrigado pela
Çok teşekkürler. Bana gelen bütün mesajlar beni çok mutlu etti. Hem Galatasaray taraftarlarından hem sizlerden hem yakınımda olan ailemden, dünyanın her tarafından tebrik mesajları aldım. Çok mutlu oldum. Teşekkür ediyorum mesajlar için.
Tabii Galatasaray'a geldi, transfer oldu, üzerinden zaman geçti.
Chegou a Galatasaray pouco tempo, desde o seu primeiro dia que chegou e até hoje, o que mudou?
İlk geldiği günle bugün arasında e, neler değişti? Takıma alıştı mı? Takım ortamı ile ilgili neler söylemek ister?
desde a, de, na verdade, desde
Buraya daha gelmeden önce Galatasaray'a gelmem söz konusu olduğu andan itibaren zaten taraftarların etkisini, sevgisini hissetmeye başlamıştım. Geldikten sonra da bana gösterdikleri ilgi, alaka, kurduğumuz ilişki, kurduğumuz pozitif ortam bana çok yardımcı oldu ve bu kulübün ne kadar büyük bir kulüp olduğunu bir kez daha anlamış oldum. Geldiğim ilk günden itibaren bugüne kadar güzel bir ilişki kurduk. Hem kulüple hem taraftarlarla ve bu beni çok mutlu ediyor. Bize güç veriyor çünkü insanların bu kurduğu sevgi bağı.
Bir de takım arkadaşlarını sormak isterim. Tabii aynı dili konuştuğu oyuncuların olması bir avantaj.
Também que perguntar aos seus companheiros, tem jogadores que falam o mesmo idioma que você, com, com, com T T, sabemos que tem uma relação, e com os outros jogadores, os outros companheiros, nesse ambiente de família,
Özellikle Tete ile çok yakın ilişkisi de var. Diğer oyuncularla ilişkisi nasıl? Galatasaray'daki aile ortamını sormak isterim. Ne söylemek ister?
Sim, é como eu falei ontem para ele,
E, doğum günüm e, sırasında da zaten bundan e, bahsetmiştim. E, bana ne kadar e, yardımcı olduklarını ve bu e, şekilde başarıya ulaşacağımızı. Sadece Portekizce değil, hani bütün dünyada e, bilinen dilde İngilizce de iletişim kuruyoruz ve ne kadar ilişki, iyi ilişkiler kurarsak, ne kadar bir arada durursak e, hedefimize o kadar e, yakın oluruz ki tek hedefimiz var, o da şampiyon olmak. E, bu da bizim grubumuzu daha güçlü, daha yakın kılan şey. Başarıya bu şekilde ulaşacağımızı biliyoruz e, ve e, kurduğumuz bu aile ortamıyla e, başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Şampiyonluk demişken son maçta Kasımpaşa maçında attığı gol gerçekten çok ama çok değerliydi.
E, campeões, o gol que você marcou contra Kasımpaşa tem um valor e é imenso, muito, muito grande.
Bazı maçlar vardır. Son dakika golleri şampiyonluğun aslında işaretidir.
Tem, existe alguns jogos, os gols do último minuto são signo do uh, sair campeões.
İşte Mitroğlu'nun attığı gol vardı, şampiyon olduk. Mitchell'in attığı gol vardı, şampiyon olduk.
Mitroglou marcou um gol parecido, saímos campeões.
Ve şimdi kendi attığı gol yine şampiyonluğun mesajı, sinyali diyebilir miyiz o gole?
Nito marcou um gol parecido, saímos campeões. E agora você marcou um gol. Isso pode ser uma mensagem da, do título?
Ne söylemek ister?
Eu espero
Umarım böyle olur. O golden sonra zaten o kadar fazla mesaj aldım ki işte Mitroğlu'nun golüne benziyor diye. Ben de açıp araştırıp bakmak e, durumunda kaldım ne olmuş diye. Ve onun Galatasaray'ı şampiyon yapan bir gol olduğunu e, gördüm. Umarım benimki de böyle olur. O bizi şampiyon yapmaya yardımcı olur o gol ama sadece o golle şampiyon olunmadığını, bütün takımın çabasıyla, çalışmasıyla şampiyon olduğunu biliyorum. Umarım bu gol de öyle hatırlanır.
Okan Hoca'yı sormak istiyorum.
E também que gostaria de perguntar sua relação com o mister Okan, que tipo de persona?
Nasıl ilişkisi, nasıl bir hoca, nasıl tanımlamak ister Okan Buruk'u?
é uma pessoa
Beraber çalışması kolay bir hoca olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kendisi de üst düzey futbol oynadığı için bizim isteklerimizi, nelere ihtiyacımız olduğunu, bize nasıl davranacağını çok iyi biliyor. Ee, iyi kalpli birisi. Ee, iyi bir hoca olmanın birinci şartı bana kalırsa iyi bir kalbe sahip olmaktır. Ee, kendisi öyle birisi. Ee, bizi çok iyi anlıyor. Bizim ihtiyacımızı anlayarak bize liderlik ediyor ve onun liderliğinde kupayı alabileceğimize, şampiyon olabileceğimize inanıyoruz hepimiz. Dediğim gibi kendisi de iyi bir futbolcu olduğu için bizim ihtiyaçlarımızı çok iyi bilerek davranıyor bize ve bu şekilde bize liderlik ediyor.
ele entender nós.
Son olarak şimdi bu Antalya kampını tamamlayacağız ve Hatay maçıyla tekrar lige döneceğiz. Milli maç arası tamamlanacak.
E depois vamos voltar e jogar o jogo do Hatay, jogos internacionais.
Hem Hatay maçı, sonrasında bir Süper Kupa finali, de, derbide Fenerbahçe maçı.
E depois esse jogo da Hatay, que é no derby contra Fenerbahçe.
O iki maçla ilgili neler söylemek ister?
E, tabii ki ilk hedefimiz önümüzdeki ilk maç olan e, lig maçı, çünkü e, biz hep önümüzdeki bir sonraki maça odaklanıyoruz ve ligi kazanmak için bütün maçlarımızı kazanmamız gerekiyor.
Próximo jogo
O yüzden ilk hedefimiz derbiden önce ligde yapacağımız ilk maç.
Ao segundo plano, porque o nosso
Son olarak taraftara mesajıyla noktalayalım. Ne söylemek ister?
E alguma mensagem? E, hep beraber olmalıyız çünkü artık çok az e, maç kaldı sezonun bitmesine. Biz bir arada durursak, güçlü durursak ki çok güçlü olduğumuzu e, her seferinde gösterdik. Bu şekilde şampiyon olup ligi e, en tepede bitireceğiz. Bir arada durup e, birbirimize destek vererek devam etmemiz lazım.
Teşekkürler.
Şimdi de Antalya'ya gideceğiz. Antalya'da bizleri muhabir arkadaşımız Deniz Gülen bekliyor. Antalya'da futbol takımımızın kampındaki son gelişmeleri bizlere aktaracak Deniz Gülen.
Galatasaray'ımızın Antalya kampında artık sona geldik. Kalenin Belek Otel'de dördüncü ve son günü de bitirdik sevgili seyirciler. Futbol takımımız Antalya kampındaki son antrenmanını da bu akşam saatlerinde gerçekleştirdi ve artık yola çıkmak için hazırız. Önümüzdeki saatlerde de futbol takımımız uçuş için Antalya Havaalanı'na geçecek ve Antalya Havaalanı'ndan İstanbul Havaalanı'na geleceğiz ve Antalya kampını böylelikle noktalayacağız. Biraz bugünden bahsedelim. Neler yaşandı bugün aktaralım sizlere. Bugün aslında ilk olarak basın mensuplarıyla teknik direktörümüz Okan Buruk arasında bir sohbet gerçekleştirildi ve o sohbette de hocamıza basın mensupları merak ettiklerini sordular. Hocamız da tüm içtenliğiyle yanıtladı. Bunun zaten detaylarını sizlerle paylaşırız. Ardından basın mensuplarıyla teknik heyet arasında neredeyse her kampta artık gelenekselleşen hale gelen bir maç vardı. Teknik heyet basın mensubu maçı ve o maçta tabii teknik direktörümüz Okan Buruk başta olmak üzere teknik heyetimizde kampı takip eden, Antalya'da kampı takip eden basın mensupları bir maç gerçekleştirdiler. E, bol gollü bir mücadelede kazanan taraf her zaman olduğu gibi teknik heyet oldu. E, teknik direktörümüz Okan Buruk kaptanlığındaki teknik heyetimizin galibiyetiyle noktalandı. Sonrasında da futbol takımımızın antrenmanına geçildi ki ilk bölümünü canlı olarak sizlerle paylaştık ve bu antrenman öncelikle ısınma çalışmalarıyla başladı. Ardından pas çalışması gerçekleştirildi ve devam eden bölümde de çift kale bir taktiksel maçla birlikte antrenman tamamlandı. Takımımız şu, şu dakikalarda otelde artık e, hareket saatini bekliyorlar. Önümüzdeki e, bir saat içerisinde artık yavaş yavaş e, otelden Antalya Havaalanı'na hareket edilecek ve oradan da İstanbul'a gelinecek. Cumartesi günü itibariyle de hazırlıklar İstanbul'da devam edecek e, ve salı günü de Atakaş Hatayspor'la karşı karşıya geleceğiz. Dört günlük güzel bir kampı geride bıraktık. Kamp yaptığımız Kalinin Belek Otel'de gerçekten güzel bir ortam vardı. Hem futbolcular için hem bizler için güzel bir kamp dönemi oldu. Dönüşte de umut ediyoruz ki milli maç arasının ardından yeniden galibiyetle yolumuza devam ederiz. Tabii İstanbul'da da e, milli takımlarından dönen oyuncularımız da katılım gösterecekler. Biz bundan sonraki süreçte İstanbul'dan da futbol takımımıza dair notları sizlerle paylaşmaya devam ederiz.
Galatasaray'ımızın Atakaş Hatayspor maçı öncesinde bilet satışları satışa çıktı. Aslan büyük taraftarını bekliyor. Futbol takımımız Trendyol Süper Lig otuz birinci hafta maçında iki Nisan Salı günü saat yirmi otuzda Atakaş Hatayspor'la Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park'ta karşı karşıya gelecek. Karşılaşma öncesinde maçın biletleri ise satışa çıktı.
Premium sekiz bin beş yüz T L, Deluxe sekiz bin T L, Lüks yedi bin beş yüz T L, Klasik yedi bin T L, Kategori bir dört bin beş yüz T L, Kategori iki üç bin üç yüz elli T L, Kategori üç iki bin yedi yüz T L, Kategori dört iki bin iki yüz elli T L, Kategori beş iki bin T L, Kategori altı bin beş yüz T L, Kategori yedi bin yüz T L, Kategori sekiz altı yüz T L, Kategori dokuz beş yüz elli T L. Basketbolla devam edeceğiz. Galatasaray Çağdaş Factoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi Playoff çeyrek final üçüncü maçında Mehmet Kavan Yapı İzmit Belediyespor'u yetmiş sekiz yetmiş beş mağlup etti. Aslan yarı finalde. Galatasaray Çağdaş Factoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi Playoff çeyrek final üçüncü maçında Mehmet Kavan Yapı İzmit Belediyespor'la karşı karşıya geldi. Kocaeli Atatürk Spor Salonu'nda oynanan mücadeleye takımımız Julie Vanloo, Bree Hartley, Meltem Yıldızhan, Nalisa Smith ve Teira McCowan beşiyle başladı. İlk periyottaki on altı on beşlik üstünlüğümüzün ardından rakip öne geçerek soyunma odasına otuz yedi otuz altı önde gitti. Üçüncü periyot sonunda rakibe beş sayılık üstünlük kuran Galatasaray Çağdaş Factoring, final periyoduna altmış iki elli yedi önde girdi. Rakibin reaksiyonuna Büşra Akbaş ve Smith'in sayılarıyla yanıt veren takımımız maçı da yetmiş sekiz yetmiş beş kazandı. Mücadelede üç basketbolcumuz çift haneli sayı üretti. Julie Vanloo yirmi sayı, dört rebound ve üç asistle en skorerimiz oldu. Nalisa Smith on sekiz sayı ve on bir reboundla oynadı. Büşra Akbaş ise on sayılık bench katkısı verdi. Maçın ardından baş antrenörümüz Tolga Esenci ve oyuncumuz Sude Yılmaz kanalımıza konuştu.
Yani açıkçası ikinci maçta kötü oynamıştık. Bir reaksiyon vermemiz gerekiyordu. İlk önce bunu söylemeliyim. Maçın başında da bence çok basit hatalar yaptık. Ee, dolayısıyla daha erken kırabileceğimiz bir maçtı ama sonuna kadar geldi. İzmit takımını da tebrik etmek isterim. Ee, çok iyi mücadele ettiler. Bundan sonra hemen yarı finaldeki rakibimize hazırlanmaya çalışacağız. Yapabildiğimiz kadar, çünkü aradaki zaman çok az. Mümkün olduğu ufak tefek sakatlıklarımızı iyileştirip en iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız.
Öncelikle İzmit'i tebrik ederim. Ee, normal sezonda iki kere yenildik ama bu sefer playoff'ta yendik. Ee, bence çok iyi bir maç çıkardık. Galibiyetimiz adına çok mutluyum.
İzmit Belediyespor'u mağlup ederek yarı finale çıkan Galatasaray'ımız İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi Playoff yarı final ilk maçında Fenerbahçe Alagöz Holding'e yirmi dokuz Mart Cuma günü saat on dokuzda konuk olacak.
Yarı finalde derbi zamanı. Galatasaray Çağdaş Factoring İ N G Kadınlar Basketbol Süper Ligi Playoff yarı final ilk maçında Fenerbahçe Alagöz Holding'le karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Metro Enerji Spor Salonu'nda yirmi dokuz Mart Cuma günü oynanacak olan mücadele saat on dokuzda başlayacak. Maçı Ali Serkan Emlek, Turgut Işık ve Barış Turgut hakem üçlüsü yönetecek. Takımımız İzmit Belediyespor'u üç maç sonunda eleyerek yarı final etabına gelmeye hak kazanırken Fenerbahçe Alagöz Holding ise BOTAŞ'ı seksen dokuz elli altı ve seksen dokuz yetmiş üçlük skorlarla yenerek yarı finale geldi. Nalisa Smith on dokuz nokta altmış iki sayı, dokuz nokta yirmi dokuz rebound ortalamasıyla en skorer oyuncumuz konumunda bulunuyor. Rakip takımda ise yirmi üç nokta kırk üç sayı ve dokuz nokta on dört rebound ortalamasıyla Napes Akoli'ye ön planda yer alıyor. Yarı final ikinci maçı iki Nisan Salı günü Ahmet Cömert Spor Salonu'nda oynanacak.
Erkek basketbol takımımızsa Ege deplasmanına gidecek. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi yirmi beşinci hafta maçında Çağdaş Bodrumspor'un konuğu olacağız. Yenilmez Armada Ege deplasmanında. Galatasaray Ekmas Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi yirmi beşinci hafta maçında Çağdaş Bodrumspor'un konuğu olacak. Menteşe Spor Salonu'nda yirmi dokuz Mart Cuma günü saat on sekizde oynanacak mücadele beIN Sports beş ve beIN Sports Haber'den canlı olarak ekranlara gelecek. Galatasaray Ekmas, ligde son oynadığı Onvo Büyükçekmece basketbol maçını uzatma periyoduna giden maçta yüz bir doksan altı kaybetmişti. Bu maç sonucunda takımımız ligde on iki galibiyet, on iki mağlubiyetle beşinci sırada yer alıyor. Çağdaş Bodrumspor ise son maçında Bahçeşehir Koleji'ne seksen dokuz seksen altı kaybetti. Ligde dört maçtır mağlup olan Ege temsilcisi yedi galibiyet, on yedi mağlubiyetle on beşinci sırada bulunuyor. Galatasaray'da Clement Prepelic on altı nokta yirmi yedi sayı ortalamasıyla oynarken Çağdaş Bodrumspor'da Amar Alibegovic on üç nokta elli beş sayı ortalaması yakaladı. David McCormack yedi nokta altmış yedi rebound ortalamasına karşın rakip takımda Ahmet Düverioğlu altı rebound tutturdu. Galatasaray Ekmas erkek basketbol takımımız yirmi beşinci haftadaki Çağdaş Bodrumspor maçının öncesinde İstanbul'daki hazırlıklarını tamamladı.
Yenilmez Armada Ege deplasmanında. Galatasaray Ekmas Erkek Basketbol takımımız Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi yirmi beşinci hafta maçında Çağdaş Bodrumspor'un konuğu olacak. Muğla'da oynanacak maç öncesinde takımımız İstanbul'daki hazırlık etabını tamamladı. Sinan Erdem Spor Salonu'nda baş antrenörümüz Yakup Sekizkök yönetiminde gerçekleştirilen idman ısınma hareketleriyle başlarken taktik ve hücum varyasyonlarıyla devam etti. Antrenman öncesinde ise oyuncularımız kanalımıza açıklamalarda bulundu.
Öncelikle Büyükçekmece kötü bir mağlubiyet oldu bizim için. Önümüzde Çağdaş Bodrum deplasmanı var. Ee, bunu da kazanarak daha sezon bitmedi. Playoff'lar için hala playoff'ların içindeyiz. Önümüzdeki maçı da kazanarak da yolumuza devam edeceğiz inşallah. Takıma alıştım. İlk geldiğim günden beri beni çok sıcak karşıladılar. Ee, bu sezonu Amerika'da başlamıştım. Tabii ki iki taraf da birbirinden çok farklı. Ancak geldiğim gibi beni gerek staff gerek oyuncu olsun, oyuncular olsun beni sahiplendiler. Ben de Galatasaray ailesinin bir parçası oldum.
Yeah, unfortunately we lost the game. It was very bad game for us. I think one of the worst games that we had uh, uh, home court this season, but we are unfortunate with some problems, so we're gonna try to go to Bodrum to win this game, to make it up for the loss that we had.
Ne yazık ki son maçımızı kaybettik. Bence bu sezon evimizde oynadığımız en üzücü maçlardan birini yaşadık. Bazı sakatlıkların olduğunu da söyleyebilirim. Bodrum'a telafi etmeye gideceğiz. Onların aslında iyi bir takım olduğunu da düşünüyorum.
For sure they are a good team, they have a good roster, they're trying to stay in the league, so it's gonna, they're gonna fight for sure in this game, but uh, we have to go out and win and continue our good way that we started this.
Ligde kalmak için uğraşıyorlar. Eminim ki savaşacaklar. Ancak kazanıp yolumuza iyi bir ivmeyle de devam etmek istiyoruz.
Galatasaray Tunç Holding Playoff çeyrek final ikinci maçında yirmi dokuz Mart Cuma günü saat on dörtte Bağcılar Belediyesi Engelliler Spor Kulübü'nün konuğu olacak. Galatasaray T V'den yayınlanacak mücadelede Engelsiz Aslanlar karşılaşmayı kazanması halinde yarı finale yükselecek.
İsmail. Şimdi pot altında Abedi'yi gördü. Morteza Abedi. Cem.
Engelsiz Aslanlar yarı final aşkına parkede.
Morteza Abedi.
Galatasaray Tunç Holding Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda playoff çeyrek final ikinci maçında Bağcılar Belediyesi Engelliler Spor Kulübü'nün konuğu olacak.
Kalkması için sayı bulamıyor. Abedi hızlı geldi. Cem'i gördü. Cem. Hata yapmıyoruz bugün. dört maç sonunda yedi galibiyet, yedi mağlubiyet aldı.
Bağcılar Göztepe Spor Kompleksinde oynanacak mücadele yirmi dokuz Mart Cuma günü saat on dörtte başlayacak ve Galatasaray Televizyonu YouTube kanalından canlı olarak ekranlara gelecek.
Eksi yüz dört averajla Hasan Sayari, Enes Bulut.
Ligin normal süresini namağlup tamamlayan Galatasaray Tunç Holding, çeyrek final ilk maçında konuk ettiği Bağcılar Belediyesi'ni elli dört sayı farkla yüz kırk altı mağlup etmişti.
Enes, iki sayılık basket Enes'ten, hata yapmıyoruz. Hasan. Hasan Sayari.
Dört basketbolcumuzun çift taneli sayı ürettiği maçta Enes Bulut otuz dokuz sayıyla en skorer isim oldu.
Enes'i gördü. Enes şık pozisyonda aldı. Topu iki sayılık basketi yolluyor Bağcılar Belediyesi potasına.
Mücahit Günaydın yirmi, Hasan Sayari on yedi, Cem Gezinci ise on iki sayıyla oynadı.
on dört dokuz. Bakalım maçına çıkıyoruz. Cimbom sesleri yankılandı.
Morteza Abedi beş, Fikri Gündoğdu, İsmail Ar ve Ferit Gümüş de ikişer sayılık katkı verdi.
Top Mücahit'te, ikinci oyuncuyu da geçti.
Takımımız karşılaşmayı kazanması durumunda Beşiktaş İzmir Büyükşehir Belediyespor eşleşmesinde tur atlayan takımla eşleşecek.
Mücahit. Mücahit potaya da bakıyor. Mücahit atış kaçtı. Cem'de kaldı top. Cem Gezinci iki sayılık basketi buluyor.
Müsabakanın kaybedilmesi durumunda serinin üçüncü maçı ise beş Nisan Cuma günü saat on dörtte Bahçeli Evler Spor Salonu'nda oynanacak.
Sayari Enes'i gördü. Enes. Boş pozisyona gidiyor Enes. İki sayılık atış oluyor. Ben Zafer Çelik, kameraman arkadaşım Sedat Kutlu'yla.
Bu karşılaşma öncesinde takımımızın idmanına da konuk olduk. İdmanda hazırlıklar tamamlandı. Takımımızın Florya'da yaptığı, Galatasaray Tunç Holding'in Florya'da yaptığı antrenmana bakalım.
Engelsiz Aslanlar yarı finali hedefliyor. Tekerlekli Sandalye Basketbol Süper Ligi'nde yoluna namağlup devam eden Galatasaray Tunç Holding, playoff turu çeyrek final ikinci maçında Bağcılar Engellilerle deplasmanda karşılaşacak. Çalışmalarını Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştiren Sarı Kırmızılı ekibimizin baş antrenörü Sedat İncesu ile oyuncularımız kanalımıza açıklamalar yaptı.
İyi tempoda çalıştık. Elbette hedef son işte beş maçı kazanarak kayıpsız şampiyon olmak. Zorlu geçecek. Beşiktaş çok iyi geliyor. Ondan sonra Fenerbahçe aynı şekilde Urfa tarafından iyi geliyor. Biz de aynı şekilde güzel bir yarı final, final müsabakası, müsabakaları göreceğimize inanıyorum.
Ya bunu da atlatıp açıkçası önümüzdeki rakibimiz Beşiktaş'ın e, gelmesini bekliyoruz. Onlar da İzmir'le mücadele veriyor. E, onlar da farklı yendi İzmir ekibini. Yani Beşiktaş maçı üzerine daha çok şu an odaklıyız. Kaçırmayıp elimizden iki sıfır geçip yolumuza bakacağız.
Evet, Bağcılar maçında güzel bir oyunla galip geldik ve seriyi bir sıfır hale getirdik. Aynı yirmi dokuzunda Cuma günde onların stadında bir maçımız var. Oradan da güzel bir galibiyetle ayrılıp yarı finale yükselmek istiyoruz.
Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Ee, zaten bu iki hafta sürecinde çok iyi çalışıyoruz. Çok iyi hazırlanıyoruz. İnşallah ikide sıfır yapıp yarı finale kadar e, çalışmaya devam edeceğiz. İnşallah da oradan yenerek finale çıkacağız.
Türkiye'nin Avrupa Futbol Şampiyonası F grubundaki son rakibi de belli oldu. Son rakip Gürcistan.
A Milli Futbol takımımızın Euro iki bin yirmi dört F grubundaki son rakibini belirleyecek olan playoff turu C yolu finalinde Gürcistan evinde Yunanistan'la karşılaştı. Tek maç üzerinden oynanan mücadeleye başkent Tiflis'teki Boris Paichadze Dinamo Arena ev sahipliği yaptı. Normal sürenin ve uzatmaların golsüz sona ermesiyle penaltılara giden maçı Gürcistan dört iki kazandı ve Avrupa Şampiyonası vizesi aldı. Gürcistan, on dört Haziran on dört Temmuz tarihlerinde Almanya'da düzenlenecek şampiyonada Türkiye'nin yer aldığı F grubunda mücadele etme hakkını kazandı. Ay Yıldızlı ekibimiz gruptaki ilk maçında on sekiz Haziran Salı günü Gürcistan'la Dortmund'da karşı karşıya gelecek. Öte yandan Ukrayna ve Polonya'da Euro iki bin yirmi dörde katılma hakkını elde etti. A yolu finalinde Polonya, deplasmanda Galler'i normal süresi ve uzatmaları sıfır sıfır biten maçta penaltılarla beş dört yendi ve iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Hollanda, Avusturya ve Fransa'nın bulunduğu D grubunda yer aldı. B yolu finalinde ise Ukrayna, konuk ettiği İzlanda'yı iki bir yendi. Ukrayna böylece E grubunda Belçika, Slovakya ve Romanya ile mücadele etme hakkı kazandı.
Bu haberle birlikte haber bültenimizin sonuna geliyoruz. Sarı kırmızılı gündeme dair pek çok gelişmeyi sizlerle buluşturduk. Galatasaray T V YouTube kanalından ayrılmayın. Mutlu günler.